Covid sürüyor, grip yükselişte, nezle kol geziyor. Kimimiz sürekli yorgunluk hissediyor. Hastalıklarla savaşan bağışıklık sistemi elbette zorlanıyor. Peki bu dönemde ne tür rahatsızlıklara karşı hangi vitamini kullanmalıyız? İşte uzman görüşü.
Türkiye'de genelde B12 vitamini çok eksik oluyor. D vitamini eksikliği çok görüyoruz. Magnezyum, çinko çok eksikliği oluyor. C vitamini eksikliği oluyor.
Eksikler çok, hastalık mevsimi başladı. Bağışıklık için vitamin, mineral desteği şart. Ancak vitamini neye göre hangi dozda almalıyız? Soru bu olunca cevaplar farklı farklı geliyor.
Probiyotik tercih ediyorum.
D vitamini kullanıyorum sadece. Kemiklerde zayıflık var herhalde.
Portakal, mandalina mesela onlar.
C vitaminini sebzelerden alıyorsunuz, meyvelerden.
Evet.
Üzüm, portakal, elma, limon ve armut hepsi de mevsim meyveleri. Peki vitaminleri mevsim meyvelerinden mi almak lazım yoksa takviyenin gerektiği zamanlarda var mı?
Vitamin eksikliğinin çok ciddi yan etkileri var. Vücutta çok ciddi eksiklikleri olabilir. Ancak vitamin toksisitesi ölümle bile sonuçlanabilir.
Fazlası zarar, azı yetersiz. Bu nedenle vitamin kullanımında ilk kural kan tahlili yaptırmak. D, C, B vitamini, demir ya da çinko kanda eksik mi önce bakılmalı. Eğer bir eksiklik varsa takviye yapılmalı. Uzmanlar iyi çalışan bağışıklığın anahtarı D vitamini takviyesinde iki yol izliyor. Kandaki oranı çok düşükse yüksek dozda takviye gerekiyor.
Çok çok düşük bir düzeylerde bir D vitamini yakalarsak o tüplerde bazen öneriyoruz. Yani yükleme dozu yaparak onları öneriyoruz. Sonra yavaş yavaş o dozlara, normal dozlara dönebiliyoruz.
Eğer hafif düzeyde D vitamini eksikliği varsa o zaman günlük dozlarla uzun süreli tedavi daha doğru oluyor.
1000-2000 ünite civarında bizim günlük ihtiyacımız oluyor. İşte onu işte 3000-4000'e çıkartmamız gerekiyor. Ben Haziran'a kadar güvenli bir şekilde devam ettiririm.
Mevsimsel hastalıkları hafif atlatmak için C vitamini.
Portakal, işte mandalina sezonu başlıyor. Benim tavsiyem onları ilaçsız kabuğuyla birlikte yıkanıp kabuğuyla birlikte yenmektir.
B vitamini eksikliği anemi, kansızlık, yorgunluk, hafızada zayıflamaya neden oluyor. Yoğun okul ve iş temposu olan kişilerin kullanması öneriliyor.
Kompleks olarak alınması daha uygun buluyorum. B1 var, B2 var biliyorsun, B6 var, B5 var. Bu diğer vitaminler suda eriyen vitaminler. Onlar vücutta depolanmıyor. B12 vitaminin özelliği vücutta da depolanıyor. O yüzden B12 vitaminin düzeyine bakmadan kullanmasını onu da önermiyorum.
Ve özellikle sınava hazırlanan öğrenciler için olmazsa olmaz bir destek omega 3 ve fosfor.
Omega 3'ün en temizi kril yağı, balık yağı, kril yağı diye geçiyor.
Her gün bir porsiyon balık yense yeterli omega 3 alınmış olur mu?
Evet, yeterli olur.